Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber RAGDOL motor oynuyoruz ben ve bu arada ben de bu videoya çıkmakla uğraşır mıyım bilemiyorum çünkü ben bence çıkamam. Çünkü bu insanlar beni kesinlikle yine trolleyeceklerdi. Niye ben kalkamam? Ne oluyor arkadaşlar? Ha, ne oluyor? Reset çektim, ne oluyor? Ha, ne oluyor arkadaşlar karaktere? Ha tamam. Düzelttik. Hemencik biz de bir yukarı çıkalım, biz de bir yukarıdan düşelim. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadığımı hiç ben bilmiyorum, hiç ben hatırlamıyorum da. Ben yemin edemem yani. Düşüyoruz, ben şu anda şey yapıyorum bak. Bak bak bak, uğraşmayın hemen, dur kalkalım bakın. Altına yürüyen merdiven. İşte tam geliyorsun ve boom. Bak düşüyorsunuz arkadaşlar, bu çok eğlenceli oyunmuş ya. Tam MC'de atmalık arkadaşlar bakın. Bu tam size diyorum bu site satmalık he. Gelin hemen şuraya. Ya adamlar ne yazıyorlar? Arap zaten çoğu. Ya bu oyunu ben sana Arap'la şey yaptım yani bu Arap'la. Ben de yabancılarla kaldım ya. Tek Türk benim galiba. Evet, tek Türk benim. 12 herkes Arap yok yok değil. Bunlar aralarında Arap Arap konuşsunlar. Sıkıntı yok da. Bu adam Türk çünkü bak general yazıyor. German halklar. Ha, çıldıracağım. Arapları severim. Ya arkadaşlar bu videoyu ben de az önce bir uzun uzun bir yapayım ki sıkılanlar için yani çoğunuz yani benim gibi sıkılıyorsunuzdur. Bu arada ben de dün kendimce ben de bir video yaptım. O kenardaki bütün bazı videom hem bazı ben yaptığımda videomda bazen bu çıkabiliyor. Sebebi de şu. Eğer ben kendim hazırlıyorum ama birazcık da ben gezinerek ben de bir içerik buluyorum ve bu içerik ben de değiştirerek de kendimce video yapıyorum yani hazırlayıp ise ben de ekran kaydını başlatıyorum. Ama kendim uğraşıyorum yani uğraşıyorum hazırlayıp hemen başlıyorum. Yani arkadaşlar yani bir ayarlar işte çıkıyor. Neyse arkadaşlar.
Hemencik şuna ben de bir bilmiyorum ki arkadaşlar buna nasıl biliniyor? Arkadaşlar ben hiç bunu bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl biliniyor deyince acaba burada mayın tarlası var mı? Acaba var mı? Tamam biz de o zaman da böyle şuraya gidelim. Sonucu arandı. 105 saat saniye şey diyor, saat diyor galiba. 9 dakika saat. Evet, saatçi gösteriyor acaba bu? Toplam o 29.309 99 bin. Bak bak 29.000, bak 29.399 kişi oynuyor. Bu kişi şimdi artar bak arkadaşlar, artacağına eminim. De bu balon nerede kaldı? Bu balon. Ya balon nereye gittiydi? Binaya bak. Öf, binaya bak. Bu çok çok bitmez gece. Bitmez. Hazır diyor. Bin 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 bin. Arkadaşlar ben de bir dakika uzanın burada. Uzanın gitsin. Ama düşebiliriz ama bak bir yandan da. Ama bak inşallah düşmeyiz. Uçuyorum uçuyorum ve ben yüksekten atlarım. Da bu kayıyorum. O uzanıyor şöyle bak bak uzanıyor bak bildin ya. Arkadaşlar ben de bu bina yüksekliğine geçeceğim. Hayır bakayım hodri meydan geçerim ben. Kendime güveniyorum. Ve bence ben geçebileceğime pek emin değilim. Bence ben geçerim ya. Öyle bir yükseleceğim ki atlayacağım. Tekrardan uçacağım ve tekrardan birazcık ve ben bir aşağı düşeceğim ve aşağıdan da birazcık çekip duracağım işte arkadaşlar. Siz çok anlamadığından yani anlamışsınız arkadaşlar. Yükseliyor yüksek yüksek bitmiyor. Arkadaşlar biz acaba geçebilir miyiz ki bunu? Adam baksana ne biçim bir bina yapmış. Arkadaşlar Allah kendi düştüm. Oo gitti gitti. Hayır benim terse düştüm. Hayır olamaz. Hayır. Koş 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 koş. Kaçtık. Tekrar.
Aa, yeter artık. Ronnie yazıyor, Ronnie. Pony Ronnie. Bu da Dobby. Dobby. Aa, ne kadar komik isimmiş. Ronnie Dobby. Bence ismi birbirine çok çok benzer isimmiş de. Ne oluyor? Hareket edemiyorum arkadaşlar, ne oluyor? İnternete bakayım. Arkadaşlar tekrardan internet kesiliyor ya. Ya arkadaşlar internetim kesiliyor, ne oluyor? İnternette yine bir şey oluyor. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar internette ne oluyor? Tam da arkadaşlar düzeldi internette. Ya Araplarla mahsur kaldım lan. Ne yapacağım? Bu ne? Ya ben artık trollemeyi bırakın. Trollemeyin artık ben lütfen. Kaçacağım artık. Kaçacağım, kaçacağım. Ya Allah. Ne ya? Birisi orada düşmüş. Neyse. O zaman bir yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koşalım bakalım. Bu FP acaba ne FP? Ha, FP de böyle bir şeymiş. İyi. Arkadaşlar bu arada atlayayım artık, videoyu sonlandırayım bence. Çünkü yani çıksa evet atlarım da şey arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın ve şimdi hemen atlıyorum. 1, 2, 3. Hadi bismillah. Allah düşüyorum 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 düşüyorum. Ne oluyor? Abo. Yeni Araplar var, bıktım. Araplar da arkadaşlar ben de acaba videonun başını Araplarla mahsurum kaldım mı desem acaba başlığını ben öyle acaba bir şey mi koysam şu an düşünüyorum. Da neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Başka başka bir videolarda görüşmek üzere ve bay bay.